Manşete hoş geldiniz. Dişi kurbağaların erkeklerden kurtulmak için ölü taklidi yaptığı belirlendi. Ölü taklidi konulu manşete hoş geldiniz. Şimdi bu görsel bir amaca matuf olarak paylaşıldı sosyal ağlarda. Ona birazdan geleceğiz. Bir maksadı var yani. Dişi kurbağaların erkeklerden kurtulmak için ölü taklidi yapması. Ama bir de devletin, rejimin, iktidarın, saray yargısının ölü taklidi yaptığı konular var. Şimdi onunla başlayalım öncelikle. Birincisi Murat Ağırel paylaşmış X platformunda. Kızı üzerinden çok ağır bir tehdit ve elbette nefret suçu, adli işlem gerektiren bir konu. Soldaki grafik okumayacağım. Görüyorsunuz. Bir gazeteci olarak, bir baba olarak yardım istiyorum demiş. Nasıl hedef gösterildiğini, nasıl kızı üzerinden tehdit edildiğini ve çocuklarının da güvende olmadığını ve baba olarak yazıyorum demiş. İşte bir şey olacak mı bilmiyorum ama çok tepki oldu dünden bu tarafa ve muhtemelen bir işlem yapılır veya yapılması gerekir. Başka koşullarda anında kişiyi tespit edip adresinden sabahın köründe polis marifetiyle alan devlet burada hala harekete geçmiş değil. Umarım harekete geçer ama devletin ya da rejim yargısının kanatları altındaysanız ya da koruma kalkanı varsa etrafınızda ister istemez başınıza bir şey gelmiyor. Ve devlet bu tür konularda tipik kurbağa gibi ölü taklidi yapıyor. Bir başka konu. İbrahim Tatlıses sosyal ağlardaki mesajında paylaşmış. Galip Öztürk kardeşimi Batum'da, Gürcistan, evinde ziyaret ettim. Çocuklarıyla birlikte iyi seneleri olsun inşallah demiş. Çocuklar da boy boy, yani 4, 5, 6 yaşlarında çocuklar. Bu kadar aynı yaşta çocuk nasıl oldu? Bir kadından mı oldu? Hayır. Şimdi oraya geleceğiz. Ayrı bir konu. İzzet Özgenç diyor ki, kasten öldürme suçunu işlediği kabul edilerek müebbet hapis cezasına mahkum edilen ve cezası kesinleşen bir kişiyi Gürcistan'dan Türkiye'ye getiremeyen bir Adalet Bakanlığı. Burada çocukların yüzlerini buzlayalım ve devam edelim. Şimdi Galip Öztürk kişisi görülüyor. Hemen İbrahim Tatlıses'in üstünde, çocuklar da orada. Şimdi yanında eşleri var Galip Öztürk'ün. Bu çocuklar da taşıyıcı annelerden, taşıyıcı anneler vasıtasıyla sahip olunmuş, evlat edinilmiş çocuklar. Yani kendi nüfusuna kayıtlı anne baba belli ve bir taşıyıcı anne de işte o dölleniyor, onun karnında büyüyor falan. Şimdi bu etik açıdan, ahlaki açıdan ne kadar uygundur ayrı bir konu. Gürcistan buna izin veriyor. İzin verdiği için de böyle olmuş. Bir çocuk ordusu adeta. İbrahim Tatlıses kişisi de gitmiş, buna böyle destek veriyor. O da ayrı bir garabet. Bu Galip Öztürk ismi de yani gerçekten cinayet azmettiriciliğinden hakkında müebbet hapis cezası var. İşte devletin koruma kalkanı burada bu gibi kişilere derhal paravan oluyor. Derhal kanatları altına alıyor ve ölü taklidi yapıyor devlet Galip Öztürk söz konusu olduğunda. Hatta diyor ki ben seni diyor şimdi yurt içinde tutamam. Sen git Gürcistan'a, orada bak başının çaresine. Ben de elleşmeyeceğim.
Gürcistan'dan seni getirmek için herhangi bir hareket ve herhangi bir tavır, herhangi bir dilekçe yazmayacağım. Yani bir teşebbüste bulunmayacağım. Ki Gürcistan'la suçluların iadesi anlaşması var vesaire ki Ali Yerlikaya daha yeni 27 kişinin yakalanarak Türkiye'ye getirildiğini ilan etmişti İçişleri Bakanı. Ama söz konusu Galip Öztürk olunca bu mekanizma çalışmıyor. Devlet ölü taklidi yapıyor. Tabii adam Gürcistan vatandaşı olmuş. Gürcistan'da ben vatandaşımı iade etmem diyor bilmem ne. Böyle de bir takım kılıflar bulmuşlar. Ölü taklidi. Evet. Devletin işine geldiğinde yaptığı, işine gelmediğinde yapmadığı. Cem Yılmaz tartışılıyor. Yılbaşı gecesi Netflix'e koyduğu son stand-up gösterisiyle seyrettim. Önceki Netflix'i de seyretmiştim. O da birkaç sene önceydi. Önceki gayet, öncekinden daha ileri bu arada. Fakat tabii sahne performansının çok çok yani eski bildiğimiz Cem Yılmaz sahne performansının epey altında. Cem Yılmaz'ı sahnede de en az 4-5 kere seyrettim. Hatta bazı gösterilerine birkaç defa gittiğim oldu. Oradaki performansı, oradaki verimi ve oradaki şovunun çok fersah fersah gerisinde. O kabul. Bir de tabii sahnede iken ya da siz o salondayken o işin duygusu çok daha farklı oluyor. Espri ve esprilere sizin verdiğiniz tepki, tabii salonla beraber o işe, yani sahneye odaklanmanız falan bir sürü etken var. Şimdi bu konu benim de katıldığım, katılmadığım esprileri oldu. Katıldığım, katılmadığım bir takım sözleri oldu. Olur, güler geçersiniz. Zaten Cem Yılmaz gösterileri bir gün sonra hatırlanan gösteriler değil. Bir gün sonra aklınızda bir cümle kalmıyor. Fakat bazı cümleler akılda kaldı ve çokça tartışılıyor. Bir tanesi de şu. Özellikle bu kadınlarla ilişkilerini anlattığı bölümde uzun zamandır kadınlarla vakit geçirmiyorum dedi. 38 yaşında biriyle çıkıyorum, buldu çıtırı diyorlar. 38 yahu ölmek üzere diye bir espri yaptı. Kaba bir espriydi, gereksizdi belki. Onun yerine yani ben 38 yaşında biriyle çıkıyorum, 38 yaşındaki biri de çıtır değildir filan. Yani kendi, kendi yaşıma uygun birisidir yani gene filan demeye getirdi ama işte laf biraz ileri bir laf olunca elbette kadınlar da ciddi alınganlığa yol açtı ve bunda da son derece haklılar. Fakat demeye çalıştığım şey şu. Bu işte ölü taklidi meselesi de o. Necla Karahalil'miş bu kişi. Necla Karahalil de sosyal ağlarda cevap vermiş. Dişi kurbağaların erkeklerden kurtulmak için ölü taklidi yaptığı belirlendi. Günaydın kurbağa kardeş, ölü taklidin bile adamı sahneye çıkarır diyerek kendisiyle ilgili yapılan, isim verilmeden yapılan espriyi bu şekilde hicvetti. Keşke burada kalsa ama burada kalmadı ve bu muazzam bir alınganlığa yol açtı. Ve hatta belki bir noktadan sonra bu lince gidebilir. Ayrı bir konu. İşte benim itiraz ettiğim yerde burası. Murat Bozkurt da tam da kitabın ortasından yazmış bu noktada. Her şeye alınma çağı diyor. Sabahtan beri Cem Yılmaz'ın son gösterisindeki şaka üzerinden ciddi ciddi analiz kasılıyor burada. Alıngan toplumlar otoriter totaliter yönetimlere en uygun toplumlar. Dünyada demokrasinin çöküşüyle toplumsal alınganlığın yükselmesi arasında açık bağ var deyip devam ediyor. Şu ya da bu içeriğe sahip laflar sizi tetikliyor. Konuşan kişiyi boğasınız geliyor. Hiçbir şakaya gülüp geçemiyorsanız yarın öbür gün Gıcık kaptıklarınızı tutuklayacak bir organizma da sizi mutlu eder hale geliyor diyor. İşte aynen öyle. Yani bu alınma şeyinin geldiği aşama bu. Ve demokrasinin çöküşüyle toplumsal alınganlığın yükselmesi arasındaki ilişki, bu bağı ortaya koyması nedeniyle önemli. Şimdi yarın Cem Yılmaz alındı diyelim. Aa bak hak etmişti filan diyecekler. Şimdi bu yanlış, onu söylemeye çalışıyorum. Yani devamla şunu söylemiş Mustafa Bozkurt. 3 ay önce ex-komedyen stand-up'ta böyle dedi diye hashtag kasıp linçletip 3 ay sonra sevdiğin gazeteci bir haberden dolayı tutuklandı diye ağlama yani diyor. Ona fikir hürriyeti, öbürüne değil. Öbürünün muhatabı da cevap vermiş zaten. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Senin elinde imkan yok diye kimseyi tutuklatamıyorsun sadece. Onun yerine hashtag açıyorsun tutuklansın diye. Evet, kastettiğim biraz da bu. Şimdi bakın, bağlıyorum. Uyuşturucu soruşturması kapsamında 7 şüphelinin mal varlıklarına el konulmuş. Kim bunlar? Kasım Gariboğlu, Fatih Gariboğlu, Ezgi Fındık, Burak Ateş, Mert Vidinli, Ayşegül Şenova, Gökmen Kadir Şenova. Şimdi ben dünkü yayında bu konudan bahsederken gelen tepkiler, yorumlar oldu. İşte yargı kararı yokken, daha henüz suçlu ilan edilmemişlerken falan gibi cümleler söylediğim için Türkiye'de yargı kararı olsa bile ya da ne bileyim suç işledikleri belli konularda neyse belli olsa bile veya herhangi bir örgütün üyesi olsa bile neyse kişilerin mal varlığına böyle çökemezsiniz. Yani o mal veya o mülk bir suç geliri ya da suç örgütü geliri vesaire gibi çok dünyada bu işin bakılan böyle şey tarafları var. Ayrıca mülkiyet, can güvenliği, bunlar birbirinden ayrılmaz konular. Ki Türkiye bunu, ki ben Türkiye tarihini, yakın Türkiye tarihini Tanzimat Fermanı'ndan bu tarafa okuma taraflısıyım. 1839. Orada bu konmuş. Yani Tanzimat Fermanı'nda herkesin can, mal, namus güvenliği devlet güvencesine alındı. O açıdan önemli bir fermandır bu. Sonrasında oldu olmadı ayrı bir konu. Ama orada o fermanla bir eşik atlandı yani onu söylemeye çalışıyorum. Yargının şeffaflaşması, mülkiyet hakkının tanınması önemliydi. Tanzimat fermanıyla geldi bu topraklara. Ondan dolayı bu şey önemlidir. Mülkiyet hakkı önemlidir. Öyle ezbere bir soruşturmadan dolayı ya Tele1'in sahibi gözaltına alındı, akşamında kanala kayyım atandı. Ya bir dur. Hani diyeceksin ki suçu kesinleşse dahi olacak şey değil. Evet, suçu kesinleşse dahi olacak şey değil. Ama benim kastettiğim dün oydu. Ya daha gözaltına alınmışken, daha iddianamesi çıkmamış, mahkemesi görülmemişken acele eden bir sistem var. Acele eden bir yapıdan bahsediyoruz. Kiminin mal varlığına çöküyor, kiminin çökmüyor. Mesela Erden Timur, çökülmesin elbette, ayrı bir konu. Bu Nef İnşaat'la ilgili konulardan bir yasa dışı bahis patronuna daire verdiği iddiasıyla tutuklandı. Nef milyar dolarlık şirketler grubu var. Herkes eli kulağında bekledi. Acaba Nef İnşaat'a kayyum atanacak mı diye. Atanmadı. Atanmasın da zaten. Baran Süzer adliyenin arka kapısından girdi çıktı ifade verdi. Süzer grubunun veliahtı. Tek kare fotoğrafı servis edilmedi. Kişiye göre de değişiyor olaylar yani. Kastettiğim o, mülkiyet hakkı önemli. Ve öyle ezbere bir yargı kararıyla veya bir soruşturmayla falan insanların malına, mülküne çökemezsiniz. Onun için ben dün de ekrana getirmiştim. Cem Yılmaz'ın en önemsediğim sözü buydu. Yapıştıracağım bir iki politik espri de klasik Mercedeslerimi polis arabası yaparlar diye şey yapmıyorum dedi. Bu zaten tek başına yeterliydi. Bu o ülkede mülkiyet hakkı olmadığını, can mal emniyeti olmadığının göstergesi. Alırlar bir konuda bir soruşturmada, ondan sonra da her şeyini... Şimdi siz diyebilirsiniz mi ki Cem Yılmaz'ın gelirleri, mal varlığı, oturduğu ev ya da klasik otogalerisi alın teri değil diyebilir misiniz bunu? Diyemezsiniz. Ama yapıyor bunu sistem. Emekli maaşına çöküyorlar yahu ki en dokunulmayacak şey. Kastettiğim o. Ve işte devlet dokunduğuna dokunuyor, dokunmadığına dokunmuyor. Furkan Torlak kişisinin ki bu dezenformasyonla mücadele merkezi başındaki kişiydi. Sessiz sedasız istifa etti gitti. Anadolu Ajansı öyle koruma, bak öyle bir koruma var ki kendi adamlarına. Anadolu Ajansı uyuşturucu testinin negatif çıktığını böyle haber yapmış. Kim ki bu? Ve ayrıca bunun uyuşturucu testinin negatif çıktığını niye böyle haber yapıyorsunuz? Niye? Aklanmaya ihtiyacı var. Birileri onu koruyor, kolluyor bir biçimde. Mehmet Akif'ten ayırmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Hukuk. Sonra Mardin'de Ahmet Türk'ün yerine atanan kayyımın görev süresi bir kere daha uzatılmış. İçişleri Bakanlığı 2 ayda bir durum değerlendirmesi yapıyor ve 6 Ocak'tan galiba zannediyorum tekrar uzatmış. Halbuki kayyım atanma gerekçesi ortadan kalktı. O suçlamalar düştü Ahmet Türk hakkında. İşte adamına göre. Sonra da diyorlar ki yeni anayasa, ceza kanununda şöyle düzenlemeler, infaz kanununu şöyle yapalım. Bunu olan kanunları uygulamıyorlar ki. Adamına göre. Adamına göre öyle, adamına göre böyle, adamına göre ölü taklidi. Fatih Altaylı bu ölü taklidine girmiyor tabii. Ama Fatih Altaylı bir müddet daha olmayacak. İsmail Saymaz onu ziyaret etmiş. Bir takım sağlık operasyonları varmış. Annesinin sağlık durumuyla ilgilenecekmiş. Yayınlara da en erken 2 ay sonra teke tek bilimle başlayabilir demiş ki siz 2 aydan daha uzun sürebileceğini hesaba katın. Belli ki Sıtkı sıyrılmış bu işlerden Fatih Altaylı. Mutlaka eşinin ve kızının da tesiri olabilir. Otur oturduğun yerde hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bundan sonraki hayatımızı en azından böyle bir takım giyotinler altında geçirmeyelim demiş olabilirler. Büyük geçmiş olsun tekrar.
Ama cezaevinde 10-12 yıldır unutulan insanlar var ve o unutulan insanların üzerinde yalan beyanla tepinmeye devam ediyor insanlar. Ve bunlar da insan muamelesi görüyor. Bir örnek sadece. Şimdi Cemal Enginyurt kişisi Tele2 kanalına çıkmış ve demiş ki geçen İmamoğlu'nu ziyaret ettiğimde Hidayet Karaca ile Mehmet Baransu'yu gördüm. Hidayet Karaca 14 Aralık'ta 11 yılı doldurdu. Mehmet Baransu da 1-2 ay içerisinde 11 yılı dolduracak. Bize çok yükleniyorsunuz diyorlar. Dedim yaptığınız zulümleri unutturalım mı? Bugün geldiniz aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Cezaevinde 11 yıldır yatan insanlara söylüyor bunu. Şimdi sonra bakıyorsunuz, tabii cevap da olmadığı için, cevap hakkı diye de bir şey olmadığı için avukatı Çiğdem Koç Mehmet Baransu'yu ziyaret etmiş ve Mehmet Baransu aynen avukatı üzerinden Cemal Enginyurt'a cevap veriyor. Böyle bir şey olmadı diyor. Aynen okuyacağım. Çünkü cevap hakkı diye bir şey yok ve bu insanların kendini savunma hakkını da ellerinden aldılar ve 11 yıldır içeride olan bir insandan bahsediyorum. Cemal Enginyurt, Mehmet Baransu konuşuyor. Senden merhamet dilendiğimi, ağlayıp sızlandığımı falan söylemişsin. Hapishanede yaşanan şahitlere olan o konuşmayı çarpıtmaya, yalan söylemeye hiç mi utanmadın? Seninle avukat görüşünde karşılaştık. Daha önce televizyonlarda hakkımda söylediklerinin hesabını sormak, gerekeni yüzüne söylemek için sana gel buraya dedim. Geldin. Sana dedim ki hakkımda konuşmaya, yalan söylemeye utanmıyor musun? Neden tutuklu olduğumu, neden ve nasıl yargılandığımı biliyor musun? Bilmiyorum dedi. Ben sözde kumpastan falan yargılanmadım hiç. GDO'lu pirinç haberinden ceza aldım. Sana ağır bir mektup gönderecektim ama gördüğüm iyi oldu. Yüzüne söyledim şimdi. Davalarımı merak ediyorsan avukatımda bilgi notu var. Okur öğrenirsin dedim. Sen de hemen o anda numaranı avukatıma verdin. Gönder okuyacağım dedin. Ve sana dedim ki sen habire parti değiştirip duruyorsun. Dün küfrettiğin adamlarla bugün kol kolasın. Ben sana fırıldak kubi desem hoşuna gider mi? Üstelik benim durumumda söylediklerin gerçek de değil. Yalan söylüyorsun. Sen de kendinle ilgili açıklamalarını yaptın, dinledim. Konuşma bu kadardı. Avukatım, etraftaki herkes şahit. Duruşma salonlarında beni hapsedenlerden bile bırak merhameti, hakkım olmayan hiçbir şey talep etmedim. Sen kimsin duruşmalarda? İdam verseniz sandalyemi kendim tekmelerim, onu bile kirletmenize izin vermem diyen adamım. Duruşmalarda böyle diyen adamım diyor. 12 yıldır hapisteyim, hakkımda söylenmedik yalan, atılmadık iftira kalmadı. Bir kişi bile beni ağlayıp sızlarken görmedi, göremez. O nedenle sen dahil herkes haddini bilsin demiş. Evet, maalesef böyle. Cevap hakkı yok, düzeltme hakkı yok. Biz de bunu bu biçimde koymuş olalım. Zaten ben Mehmet Baransu'yu tanıyorum. Geçmişte çokça İstanbul yıllarında oturup kalkmışlığımız vardır. Böyle davranacak diyecek biri değildir. Hakeza Hidayet Karaca da. Ama dedim ya, bu Cemal Enginyurt kişisi bir biçimde, yani bu kişi Allah aşkına Sadi Somuncuoğlu 2000 yılında Cumhurbaşkanlığına aday olmak üzere meclise geldiğinde arabasını sokmayan, arabasını yumruklayan, onu tehdit eden ve daha sonra da Sadi Sabuncuoğlu'nu işte meclisten tekrar geri gönderen, geldiği gibi gönderen kişidir. O grubun başındaki kişi. Bahçeli'nin talimatıyla yaptı bunu Cemal Enginyurt. Sicili bu olan kişiyle bir daha yan yana gelmez. Aynı ortamda soluk alıp vermezsiniz yahu. Ekrana çıkartanlara da ne diyeyim yani. Şimdi İran cephesi kızışıyor. İran'da gösteriler var yönetim aleyhine. Ne olur nereye gider bilmiyoruz. Ben de takip ediyorum. Ama birkaç gündür devam eden özellikle ekonomik sıkıntılarla ilgili gösteriler pek çok İran'ın şehrine, sadece başkent değil pek çok şehrine yayılmış durumda. Muhtemelen 2026'da İran'la ilgili gerek İran rejimi veya belki de bu müdahale sonucu olacak bilmiyorum, bir şeyler olacak. Bunun için de çok fazla beklemeyeceğiz. Trump dün son derece sert bir mesaj paylaştı kendi sosyal platformunda. Eğer dedi İran barışçıl protestoculara ateş açar ve onları vahşice öldürürse, ki bu onların alışıldık yöntemi, ABD onların imdadına yetişecek, kilitlenmiş durumdayız, silahlar dolu ve harekete geçmeye hazırız dedi. We locked and loaded. Bu işte silahlarımız dolu ve hazır. Yani patlamaya hazır manasına gelen bir kalıptır yani. Tabii şimdi diyeceksiniz ki egemen bir devlet, ne işin var, iç işlerine karışma, ne olacaksa olsun, ama artık o çağ geride kaldı. Yani 2026'da bambaşka bir biçimde dönüyor işler. Ya nasıl öyle olmasın ki? Elon Musk kendisine bikini giydiren görseli bu şekilde şey yapmış. Gülücükler atmış. Fakat bu Elon Musk'a bikini giydirilmesi meselesi değil. Grok'a bir fonksiyon yüklemişsin X platformundan yapay zeka uygulaması ve X'e birlikte eski adıyla Twitter çalışıyor, entegre çalışıyor. Bir fotoğraf koyuyorsun, buna bikini giydir diyorsun, ona bikini giydiriyor. Ve bunu X platformunun başındaki de böyle alkışlıyor. Şimdi kendi fotoğrafı, kendi görseli üzerinden bu onun hoşuna gitmiş olabilir. Ama savunmasız kadınları ne yapacağız? Herhangi bir fotoğrafı yapmışlar bunu. Çokça örneği var, gördüm. Kadınları koyuyorlar. Bunu bikinili olarak göster bana diyorlar. Grok da gösteriyor. Yani böyle bir çağ gerçekten. Neyse, sizi çok da fazla karamsarlığa itmeden bir karikatürle bağlayalım bunu. Bu Umut Sarıkaya'nın efsane bir karikatürü. Çokça önüme düşer ama yapay zeka döneminde yapay zeka iyi bir şey yapmış. Bunun görselini çıkarmış. Şimdi bu karikatürde bir sobalı ev var. Bir çekyat, çekyatta uzanan adam. İşte Meyve kesen bir kadın, ödev yapan çocuk, işte zannediyorum kömür sobası ve burada işte <laughs> şeye tırmanan bir çocuk, neyse kapıya tırmanan bir çocuk, televizyon açık, televizyonun üstünde kuş kafesi var falan. Böyle bilir misiniz böyle bir evi? Yani ben böyle bir evde yaşadım. Yani bu şekilde sobası olan, böyle çekyatı olan filan ve hatta o kapıya da öyle tırmandım yani. O açıdan kendimden çok şey buldum. Bunu işte yapay zeka marifetiyle bu şekilde tasvir etmişler. Evet, o çocuklardan biri de bendim. Kapıya böyle tırmanırdım. İşte soba, üzerinde çay seti, çocuk ödevini yapıyor, kadın meyve soyuyor, arkada adam yatmış, çekyat. Çekyatın üstünde fotoğraflar, sobaya asılmış işte havanın nemini sağlayacak işte böyle bir su falan koyarlar. İşte o orada buharlaşsın ki borunun ısısından havanın nemini korusun falan diye. Duvarda saat, işte televizyon. Tipik. Yapay zeka böyle şeyler de güzel ama yani Allah aşkına bu platformların başındaki insanlar alelade fotoğraflara, sıradan fotoğraflara ve tamamen kadınları savunmasız bırakan tarzda şuna bikini giydirsene diyor. Grok'ta bikini giydiriyor. Yapay zeka bu değil. Ha, bu güzel bir çalışma. Karikatürü bir şekilde fotoğraf olarak çıkarmış. Buna bir şey demiyorum. Hoş yani. Ama öbürü kabul edilemez. Ve bunu bir sosyal medya platformunun başındaki kişi alkışlayamaz. Gülüp geçemez. Destekleyemez. İş bambaşka bir yere gider. Bugün bikini giydirirler, yarın başka bir şey giydirirler veya giydirmezler. Birinin altında üstünde gösterirler. Daha ne diyeyim yani. Diyor ve ölü taklidi yapmamamız gereken meseleleri işlemeye çalıştığım manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.